Bir iki resim çekelim. Bakalım toplayın. Belinay, toplayın.
Zaten içli köfte de tam yenirken kızartılıyor.
Bugün iki etkinliği bir arada yürütüyoruz. Etkinliğimizin biri ifade ettiğiniz gibi kermesimiz, bir diğeri de İmam Hatip Şenliği. İmam Hatip Şenliği, önce bunu ifade edeyim. E, Din Öğretimi Genel Müdürlüğü tarafından e, düzenlenen, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzün organize ettiği üç İmam Hatip Lisesi, yedi İmam Hatip Ortaokulu'nun İmam Hatip Lisemizin e, müştemilatında bir araya gelerek organize edilen bir şenlik. Bu şenlik birincisi tertip ediliyor. Ee, öyle inanıyoruz ki bundan sonraki süreçlerde de ikincisi, üçüncüsü düzenlenmeye devam edecek. Bu şenliğin içeriğinde İmam Hatip Liselerinin iki bin yirmi iki yirmi üç eğitim öğretim yılında bir yıllık yapmış olduğu çalışmalar, sosyal, kültürel, sportif, akademik başarılarını sergilendiği bir şenlik. Tabi burada aynı zamanda geçmişten günümüze okullardan mezun olan öğrencilerin birlikteliğinin sağlandığı bir şenlik aynı zamanda. Dolayısıyla bu şenliğimizin açılışını ilçe protokolümüzle birlikte bugün gerçekleştirdik. Bir diğeri İmam Hatip Lisemizin, yani Ünye Anadolu İmam Hatip Lisemizin öğretmen arkadaşlarımızın mutat hale getirdiği, geleneksel hale getirdiği bir bizim kermesimiz var. Bu kermesimizi e, her sene farklı etkinlik adı altında tertip ediyoruz. Özellikle ülkemizde, İslam coğrafyasında, gönül coğrafyasında mağdur, mazlum efendim kardeşlerimize yardım amaçlı bir takım e, kermes etkinlikleri şu ana kadar tertip ettik. Bu kermesimizi de e, Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'nün özellikle altı Şubat e, depreminden sonra okulumuza kardeş kıldığı e, Hatay İskenderun Kız Anadolu İmam Hatip Lisemizin yararına bunu tertip ediyoruz. Bu vesileyle kermesimize katılan e, başta ilçe protokolümüz olmak üzere e, tüm katılımcılara, misafirlerimize, ilçe halkımıza teşekkür ediyoruz. Buraya yapmış oldukları her bir katkı, e, inanıyoruz ki oradaki depremzede kardeşlerimize bir katkıdır. Aynı zamanda bu kermesin, bu şenliğin tertip edilmesinde burada bulunan öğretmen arkadaşlarımızın çok ciddi emekleri var. Günlerce bu kermesin, bu şenliğin hazırlanmasında e, emek verdiler, destek verdiler, katkı sağladılar. Maddi manevi bütün imkanlarını buna hasrettiler. Dolayısıyla arkadaşlarımıza da çok çok teşekkür ediyoruz. Onların da e, depremzede kardeşlerimizin efendim e, bir nebze e, sıkıntılarına, problemlerine, dertlerine merhem olma adına çabaları takdire şayandır. Biz aynı zamanda altı Şubat depreminden sonra Diyarbakır'ın Hani ilçesinin Borsa İstanbul Anadolu İmam Hatip Lisesi de bize kardeş okul e, tahsis edilmişti. O kardeş okulumuza da biz yaklaşık on beş koli giysi, dokuz koli e, L G S ve A Y T, T Y T kitapları gönderdik. O kitapların temin edilmesinde de aynı arkadaşlarımız yine organize oldular. Bu kitapları temin ettiler, bu giysileri temin ettiler, kollediler ve o oradaki kardeşlerimize ulaştırdılar, öğrencilerimize ulaştırdılar. Her birine çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonra da bu kermeslerimiz, şenliklerimiz daha organizeli bir şekilde, daha faydalı bir şekilde icra edilmeye, e, organize edilmeye devam edecektir.
Bu kermesimizin amacı Diyarbakır'daki kardeş okulumuza yardımda bulunmak. Ee, bu projede yer aldığımız için çok mutlu ve gururluyuz. Öğretmenlerimiz, arkadaşlarımız çok emek verdik ve bunu e, yaptığımız için de çok mutlu ve gururluyuz. E, empati kurup oradaki kardeşlerimizin ne yaşadıklarını düşünerek e, böyle e, gönülden yaklaşarak onlara böyle yanında olduğumuzu hissettirmek istedik. Ve bu, e, bu projeyi o yüzden yaptık. E, onlar da umarım bizim böyle bir proje yaptığımız için çok mutlu olmuşlardır.
Çok mutluyum böyle bir şey olduğundan. Gerçekten çok mutluyum. Çok gururluyum bir de İmam Hatip olarak.
Ama çok şeyler artıyor. İnşallah bu yardımlar gider. İnşallah. İyi olsunlar. Başka hiçbir şey demiyorum. Mutlu olsunlar. Hep yüzleri gülsün. Her şeye daim yüzleri gülsün.
Böyle bir yardım yaptığımız için gerçekten çok mutluyuz hepimiz ve gurur duyuyoruz. İmam Hatip olarak da çok mutluyuz. Çok da ne bileyim yani çok mutlu bu e, okulumuza sahip çıkmak istiyoruz. Her e, tüm e, depremde giden arkadaş, arkadaşlarımıza sahip çıkmak istiyoruz. Yardım, yardımımızı e, iletmek istiyoruz. Hepinize inşallah yardımımız dokunur.
Ara işini çok seviyorum ya.